He? Açacak mı? Aha, fırının kapağı açıldı. Ulu. Açtın ha? Bu uf, sıcak vurdu yüzümüze vallahi. Hani şeyin nerede? Şuraları bir şey ha. Bir emedi be ha.
Ya.
Şeyla Hanım. Şeyla Hanım, sizi bir görelim. Sizi bir görelim. Heh, tamam, devam edelim.
Şu önde benim çölmekle çıkar de gideyim.
Umut bak Sümeyre getir gel.
Çömlekleri buraya koyuyorsunuz ha? Oo bak. Keşkek mi? Keşkek. Tamam. Bu senin mi?
O benim.
Ha hani kap götür, götür hemen. Şey, güdelleyeceksin daha bir sürü işin var. Böyle böyle. Ha? Bundan üfleyelim ha bir yol.
Üfle bir sürü.
Tozu toprağı.
Tabii.
Tozu top. Oo, Allah'ım şuna bak hele bak, bu çok güzel çıkmış. Çok iyi pişmiş ya. Uf. Ay maşallah. Ay.
Ama çölmeğini alsana, niye oturuyorsun?
Ama çölmeğini alsana, niye oturuyorsun diyor. Geliver Geliver de çölmeğini al.
Kağıt aldı aldı aldı, aldı şuraya koydu kızım.
Of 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 of. 10 saatte içeridele. 10 saatte içeridele. Soğan gallesi. Abi bakın, soğan gallesi tarifini de paylaştım zaten bu videonun başında. Soğan gallesi dediğimiz olay bu.
Ama şöyle şekil onları koyalım.
Getir Şehra Hanım bakalım. Oo bakayım bakayım. Oo. Bu da güzel pişmiş ha. Biraz sulu gibi sanki ha. Ondan mı ki? Ha?
Suyunu çok koymuş bakalım.
Ha? Suyunu çok koymuş da çekmemiş ya. Biraz şöyle köze yakın koyalarmış.
Bu da benimki.
Bak bu tam kıvamında ha. Vallahi bu tam kıvamında.
Al Sümeyre.
Bunu güdelleyeceksin, tamam.
Bu bizimki.
Kendisinin olduğu için mi ki böyle ıslah yere koydu ki ha? Hı?
Manzaralı deniz gören yere koyuyor kendini.
Dur bakayım dur. Of. Of of. Bunun altında etle var. Üstü soğan dolu. Tereyağını da attık bir caba. Kapattık. Kendi kendine pişti bu. Basit basit bunlar. Aha geliyor. Bakın bundan ne çıkacak? Oo, soğan gallesi. Gayet başarılı, gayet başarılı.
Doğruları
Geliyor, geliyor, geliyor. Kora yakın olan ne içsen iyi bir şey. Öyle değil mi? Aa vallahi bir tencere var. Tencerelere daha çok sempati duyuyor.
Niye?
Bak onun genelde böyle etli metli çıkıyor onlardan niyeyse.
Bakalım.
Kararmıyor değil onları unutmuş.
Oo bu ne? Soğan gallesini buna mı koymuşlar?
Et yemeği patatesleri.
Et yeme.
Et yemeği mi? Patates et yemeği ha?
Evet. Benim o da.
Ben göremedim ki ya. O senin mi bu? Ha bu da senin ha. Bu akşam torunun evde. Bugün cuma anneler günü. Burada herkes anasına geliyor. Gelinle anasına geliyor. Gelinle. Oo bu çok iyi bir şey benziyor. Açıl ama. Ololo.
Abi buna bak. Oo, ağzımın suyu aktı ya. Kaynıyor mu daha?
Sıcak ha.
Of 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 of.
Ağzının suyunu akıtıp da ye.
Vallahi billahi ağzımın suyu aktı ya. Bu nahal bir şeydi. Getir bakayım bir ololo diyelim, getir. O bunda kesin keşkek var, bak ben sana diyeyim. Abi biliyorsun artık ya. Artık dışında bakınca biliyorsun hangi keşkekte ne var diye. Bol soğanlı. Kimisi böyle bol soğanlı seviyor bunu. Bu eski kapak bir şey geldi bak. Soğan gallesi.
Bizim ama kızarmamış.
Sizinki mi bu?
Ha.
E koca koysana, koca yakın koysana madem çölmekçilik yapıyor.
Sabah ben karışmadım.
Sabah sen yoğurdun ha.
O çıkıyor benim diyor.
Bunda ne var ha? Bak ama aç hele şunun kapağını Allah'ım, bakalım şuna bir. Ne var bunda?
Çorba herhalde.
Bu ne al çorba?
Mercimek.
Mercimek.
Şöyle cımbıl cımbıl etmiyor mu? İyi dökeriz bir yolda.
Bir de dökse akşam yemek.
<laughs> Vallahi bir yolda bize ne engel öyle. <laughs> Allah. Neyse gelsin de gelsin de. Bizim yemeğimizi döktüğümüzde. Aha bak bak şunun güzelliğine bak. Açıyorum bakın. Tahmin edin hadi.
Soğan gallesi.
Anam yapışmış buna bu. Soğan gallesi. Getir bakayım bir getir, çek bakayım bu yana. Geliyor mu daha? Oo, soğan gallesi çok güzel pişmiş bu bak. Bu efsane pişmiş abi.
Ben soğanın üstüne niye koydular bilmiyorum o zaman.
Bak oraya diziyoruz oraya. Oraya şıkır şıkır diziyoruz. Allah. Çok mu üfledik ne ettik. Oo, bak ne halt tutuyor, görüyor musun? Görüyor musun? Bak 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 bak. Ololo. Arkadaş şu manzaraya bak ya. Şöyle bir manzara var mı? Bak bak bak. Nasıl tutuyor görüyor musunuz değil mi? Ya böyle bir şey yok. Biz bu yemekleri, biz bunlarda pişen yemekleri yiyoruz her akşam. 30 Ramazan'ın 30 Ramazan'ı. 30 günü. Başka bir şey yemiyoruz. Arkada büyük tenci şeyler kaldı.
Cabalar kaldı.
Caba, caba, caba. Caba, bir yolu caba dolandı bu tosyallar gibi. Niye ki? Bu ne ya?
Mısır keşkeği o da.
Mısır ki. Pişmiş mi bu? Olmuş mu? Doğru mu bu?
Olmuş.
He?
Olmuş olmuş.
Bu da bu bile güzel koktu ya. Halbuki sevdiğim ettiğim bir şey değil, değil mi?
Niye?
<laughs> Açlık böyle bir şey demek ki ya. Getir bakayım bunda ne varmış? Bunda büyük büyük evli ha bunda. Ha uf dur bir dur dur bir daha bir daha bir daha. Ha tamam. Açmıyoruz. Yapışmış mı? Hadi bakayım. Oo vallahi on numara 5 yıldız ya. Bu nedir böyle ya? Bak bunun dibinde su var mı? Güzel. Tam kıvamında bu. Efsane efsane. Getir bakın şunu da. Ne varmış orada? Aman yavaş git. Onu yavaş çek ha. Vallahi geliyor. Bir devrilirse var ya buralar yemek götürüyor ortalığı.
Senin mi Emine bunlar?
Hı? Emine abi bunlar senin ha?
Alttaki benim.
He? Oo, bu keşkek. Atsana şuraya abla bir. Şöyle bir bakalım bir şuna.
Şu bu da Metin Sözen'inki.
He?
Şu büyük de Metin Sözen'inki.
Oo, bu da güzel pişmiş.
Oo, bu da iyi pişmiş ya. Köze yakın olan iyi pişiyor. Gayet iyi pişmiş. Elinize sağlık. Şehra Hanım, teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Çok sağ ol.
Her akşam bu aktiviteyi şey gerçekleştiriyorsun, değil mi?
Aynen.
Her akşam Kargun'un gelenek ve göreneklerini gerçekleştiriyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz herkese. Heh. Kendinize iyi bakın.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür
Sağ olun, var olun.